Silah ne güzel lan. Kulaklık bozmuş.
Uf, çok iyi değil miydi?
Bak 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 bak, havalara bak havalara. Şerefsiz bak bak. Bak. Aha.
Çok iyi değil miydi?
Dur bakayım, şu an Burak'ın bana ettiği küfrün klibi geldi.
Klibini mi?
Ona bir bakalım beraber. Burayı nasıl küçülteceğiz ya? Tam ekran yapınca da Burak'la... Burak evladım. Nasılsın kanka, iyi misin?
Silah ne güzel lan. Kulaklık bozmuş.
Uf, çok iyi değil miydi?
Bak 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 bak, havalara bak.
Şerefsiz.
Havalara. Şerefsiz bak bak. Aha.
Çok iyi değil miydi?
Maraz Ali.
Aa!
<laughs> Şeref.
Kulaklık
Bak küfrü etmeden önce onun bana girdiği tripten şerefsiz ben dedim, o da bana şerefsiz. Kardeşim sen bana şerefsiz mi diyorsun?
bozmuş.
Uf, çok iyi değil miydi?
Bak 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 bak, havalara bak havalara. Şerefsiz bak bak.
<laughs>
Aha.
Çok iyi değil miydi?
Maraz
Ulan onun havasını yapmayacağım da neyin havasını yapacağım abi yani, o kili nerede gördün öyle bir kil? Gerçi görürsün bu arada, çok abartılacak da bir kill değil yani, böyle o anlık gaz. Bu arada kendi o kili alsa bir şey söyleyeceğim. O kili Burak alsa yıkar ortalığı. Kendi alsa o kili yıkar ortalığı yani, hani eminim bundan. Bırakır o an o oyunu. Hayırlı işler. Arada bir böyle killerimiz oluyor. Onun da havasını yapıyoruz işte. Sevgili Burak'cığım. Aynı kili sen al. Tepkisiz kal. Bu kardeşin seni Airsoft'ta ücretsiz götürecek. Evine kadar da ücretsiz bırakacak. Hadi bakayım. Daha bu kadar takılıyorsan.
Aha, iyi insan.
Vay! <laughs>
Ben iyi insan diyeyim, gerisini sen ayarla. <laughs>
Kankam hoş geldin. Diss attım sana. Şöyle dedim. Aynı hareketi yap, sakin kal. Ben seni ücretsiz Airsoft'a götüreceğim, evinden alacağım. Tekrar evine ücretsiz bir biçimde kolunu kaldırmadan geri geleceksin dedim. Dedim ki şimdi ben o hareketi yaptım. Sen oradan bana ya şerefsiz de bak bak nasıl kaş göz yapmış. Ben dedim ki Burak dedim o hareketi yapsın, parçalar her yere dedim.
Bir tane yayında klip izlerken benim revolver'la bir iki kişiye tek atma videom var ya. Ben orada böyle gaza gelmişim falan, böyle kaş göz yapmışım. Hareket yapmışım, o olay. Ben dedim ki Burak aynısını yapsın. Kırar her yeri dedim. Aynısını yap, sakin kal. <laughs> Götüreceğim seni Airsoft'a. Bu arada o işin şakası. Sen gelmek istedikten sonra söyle, her türlü götürürüm yani. O ayrı bir dava da. Çıldırırım çıldırırım. Biliyorum ben adamı. Klavye mlavye.
Burak Allah için desene bu pazar istiyorum de Burak. Ne olur.
Bu deme lan bu pazar.
Ben bu pazar istiyorum de. Allah için de ya.
Yok ki.
Pazar demesin.
Ya bir şey diyeceğim, yok ki.
Hafta sonu yasak belli.
Ya hafta sonu yasak var. Biz de oynamıyoruz ki.
Biliyorum oğlum. Hani ne zaman istersem. O bu hafta sonu istiyor. Hadi götür. Hadi götür. Ne zaman isterse götüreceğim diyorsun. Hadi götür.
Tamam. Uyuyor şimdi, rüya görüyor orada, tamam mı? <laughs> Rüyada bir airsoft oynuyor ama nasıl? Bu pazar yazdı bu. Şimdi söylediğim adımları tekrarla Burak. Gidiyorsun, uyuyorsun. Tamam mı? Bu arada nasılsın, iyi misin? Bıçakla gelsene, olur olur. Şeyde midde buluşalım bıçakla. Silahım yok. Silah sıkıntı değil, ayarlarız silahı. Sen gelmek iste yeter.